Bugün burada yalnızca bir yaya üst geçidinin açılışını gerçekleştirmiyoruz. Denizli'nin güvenliğine, ulaştırmasına ve yaşam kalitesine kalıcı bir katkıyı hep birlikte hayata geçiriyoruz. Batı Ege GYO olarak Baltalı Grup ve Sinpaş Holding'in gücüyle yatırımlarımızı yalnızca yapı üretmek olarak görmüyoruz. Bizim için önemli olan, esas olan bulunduğumuz şehre değer katmak, güvenli ve sürdürülebilir yaşam alanları oluşturmak ve sosyal faydayı her projenin merkezine koymaktır. Çünkü bizler inanıyoruz ki gerçek yatırım sadece bina yapmak değil, insanların hayatını kolaylaştırmak ve şehrin geleceğine katkı sunmaktır. Bu anlayışla Denizli'ye değer katmaya ve kalıcı projeler üretmeye de devam edeceğiz.
Bu yolda yaşadığımız elim bir olay sonucunda, bir kaza sonucunda kaybettiğimiz canlardan sonra Derya Bey'le yaptığımız bir sohbetin akabinde buraya bu eseri kazandırmaya karar vermiştik. O anlamda da gerek kendisine gerek Sayın Çelik'e bu yol arkadaşlığı nedeniyle ve bu eserin şehrimize kazandırılması noktasındaki katkıları nedeniyle bir kez daha teşekkürü bir borç biliyorum. Biz biliyoruz ki bu şehirde yaşayan insanlar, bu şehrin insanları, bu şehirden doyanlar, bu şehrin kaynaklarından, bu şehrin imkanlarıyla belli bir yolu kat edenler, bu şehrin değerlerine, ortaklaşmasına koydukları katkılar çok önemli. Biz bu anlamda şehrimizin üretimine, istihdamına katkı koyup aynı zamanda da şehrin sorunlarına el uzatanlar, el uzatan iş insanlarımızla yolculuğumuzu her geçen gün büyüteceğimizden de kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü bizim sevdamız bu şehir sevdası. Çünkü biz bu şehrin kaynaklarının, bu şehrin insanların hizmetine sunulmasını, bu şehrin kaynaklarının en doğru şekilde yönetilmesini, birlikte dayanışma ile bu şehirde yaşayan herkesin ve her kesimin mutlu olduğu bir şehir hayalimiz her geçen gün büyüyerek yolculuğuna devam ediyor.
Batı Ege GYO Yaya Üst Geçidi'nin resmi açılış töreninde bu kıymetli yatırımın şehrimize kazandırılmasına katkı sunan değerli hayırseverlerimize plaketlerini Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu takdim ediyorlar. Değerli katkılarınız için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sizleri uğurlamıyoruz efendim. Şimdi yaya güvenliğini artıracak ve ulaşımı kolaylaştıracak olan yaya
Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bütün şehitlerimizin, gazilerimizin ruhları için, siz değerli kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Sayın Valim, buyurun.
Güzel Denizli'mize hayırlı olsun. Allah kazalardan, belalardan korusun bizleri. Cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed inşallah. Hayırlı ve uğurlu olsun.